Kıymetli hemşerilerim, benim güzel ailem Çatalca'm. Bugün bana verilen bir haberle hayatımın en büyük sorumluluğunu alırken en gurur dolu, en onur verici gününü de beraberinde yaşıyorum. Bu sevincimi, bu heyecanımı sizinle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel öncülüğündeki parti meclisimizin takdirleriyle Çatalca Belediye Başkanlığı'na adayım. Öncelikle bize güvenerek bu onurlu göreve layık gören saygıdeğer Genel Başkanımıza, parti meclisimize ve değerli örgütümüze teşekkürü bir borç biliyorum. 2009 yılında Çatalca'da başlayan belediyecilik tecrübeme ilave olarak 2019 yılında İstanbul için başladığı ve 4,5 yıl yılmadan, yorulmadan ortaya koyduğu hizmet maratonunda bize de yol arkadaşı olma şansını tanıyan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na da çok teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü ise beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve destekleriyle geçmişten bugüne Çatalca'mıza hizmet etme şansını bana veren siz değerli ailem Çatalca'ma borçluyum. Şimdi bir evladınız olarak Çatalca'mız için yeni bir yola çıkma, yeni bir başlangıç yapmanın zamanıdır. Allah'ın izni, siz değerli hemşerilerimizin destekleriyle Çatalca'mızın doğal güzelliklerine, zengin kültürüne ve şanlı tarihine yakışır bir belediye başkanı olmak için daha çok çalışma zamanı. Daha güzel yarınlar için, daha güzel bir Çatalca için, şehrimizi daha yaşanabilir, daha adil bir yer haline getirmek için üreten kent Çatalca, yöneten kent Çatalca, planlı kent Çatalca, güzel bir kent Çatalca diye çıktığımız bu yolda ilçemizi hep birlikte daha güzel günlere taşıyacağız. Hiç kimseyi geride bırakmadan, tüm hemşerilerimizle hep yan yana, omuz omuza çalışarak 39 mahallemizde çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmayacağız. Bu yolda tüm gönülleri kazanarak hep birlikte sevgi, büyük bir beraberlik ve dayanışma içerisinde yürüyeceğiz. Çatalca'mız çok daha fazlasını, çok daha güzelini hak ediyor. Ailem dediğim, ailem bildiğim Çatalca için en iyi hizmetleri gerçekleştirmek ve Çatalcalıları sosyal demokrat belediyecilik anlayışı ile tekrar buluşturmak için bu göreve hazırız. Rabbim bizleri mahcup etmesin. Yolumuz açık olsun.